Evet, herkese merhaba arkadaşlar. TheSimit'in yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Ben Süleyman.
Ben de İlkay.
Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Oo, aşağısı şeymiş. Düşüyordum az kalsın da.
Evet dedim sana düşmedim diye koş koş. Chestler nerede?
Chestler aşağı düştü. <laughs>
Öldün mü? Ha, chestler buradaymış.
Hayır, aşağı şey su.
Süt al.
Neredesin?
Yukarıdayım ben. Chestlere bakıyorum, öleceğim gibi aşağı atladım.
Evet, şu an biri bana vuruyor.
Abi, evet.
Aşağı atladın mı? Neredesin?
Biri yanımda öldü. İtemleri bana kaldı. En aşağıda mısın sen?
Arkandayım bak, atlama. Buradayım, suyun diğer tarafındayım. Aha, vuruyor İlkay. İlkay bana vuruyor.
Vuruyorsun abi. Kovaladım, tamam gel. <laughs> Öldüremezdim, elimde ok var.
Tamam gel.
Ama ok yok. Yay var, ok yok.
Tamam, yanına geleyim. Oy, o sudan çıkmıyor. Gel gel.
Sütüm var. Şeyine, yemek az mı sende? Şey yani aç mısın?
Daha İlkay yeni başladık. Neydi yemek yok.
Yo, ölüyordun ya falan, koşuyordun falan. Neyse.
Yok, suyun diğer tarafına geçtim işte sadece. Işınlanıyor gibisin. Hala lag var.
Evet, lag fazla.
Ben bu lagla karşı atlamak istemiyorum.
Chest buldum bir tane ama kapılar açık içeride.
Evet, tuzak olmasın.
Almamışlar. Niyet. Ha, tamam gel sana taş balta vereyim. Ya kılıç vereceğim. Oğlum çok donuyor.
Evet. Bayağı lag var.
Neredesin?
Bir dakika, şuraya bakıyorum. Chest, evet.
Kılıç mılıç bulamazsan vereyim.
Tahta balta buldum.
Aa, tahta kılıç mı tahta balta mı?
Fark etmez, ver. Taş.
Ha,
Yani işte ne varsa al.
taş kılıç var bende. Taş balta var.
Bu 3. Bu tamam. Tahta kılıç 4 vuruyor. Okum yok. Yay var.
Yay bende de var bir tane.
2 tane de patatesim var.
İki ekmek, iki tane de süt var. Bir tane daha chest buldum. Ayakkabı. Ayakkabım var mı benim? Var. Zincir mi altın mı? Tabii ki zincir. Altın atacağım sana.
Tamam.
Attım.
Hop.
İleride bir adam var. İsmini gördüm. Çok mu uzak ki? İsmi yakından güldürüyordu.
Bilemiyorum. Şurada acaba var mıdır? Evet, chest buldum.
Yakında neredesin?
Evdeyim. Yani ev gibi bir şey, kule gibi bir şey.
Gördüm galiba seni.
Altın çıktı bir tane, iki tane de çiğ balık çıktı. Taş balta çıktı bir de.
Demir bot çıktı.
Bunun kullanım şeyi ne kadar ya, bilmiyorum. Şu karşıdaki sen değilsin değil mi? Sen misin o?
Aşağı atlamıştın değil mi sen?
Ne? Yok, bir adam karşıya atlarken düştü, acaba sen misin diye şey yaptım.
Düşmedim ben de.
Senin o chest bulduğun az önceki yerin oralardayım ben. Şu sen misin? Evet, tamam. Arkandayım.
Ha, tamam şu chest'i aldım.
Chest'i aldın mı?
Hı hı.
Oo. Oo.
Da oraya yapamayız. Buradan gitsek bir yere.
4 kişi kalmışız. Çok erken bitecek gibi.
Evet. Patates yiyelim. Patates. Neredesin?
Aşağı doğru, doğru yaldırdım ben.
Ben de yaldırıyorum o zaman, geliyorum.
Yaldır aşağı doğru.
Şuralarda acaba chest falan çıkar mı? Sanırım çıkmadı.
Chest buldum sanırım. Orada çukur var.
Sen bu chest'i aldın mı? Almamışsın. Hani ne dedin? Aşağı doğru yaldırdığında bu chest'i niye almadın İlkay?
Görmedim. Acaba şuradan gitsem ölür müyüm?
Hala aşağı doğru yaldırıyor musun?
Ölürüm galiba. Suyun içinde. Tamam çıktım hemen.
Sanırım başka yerlere yaldırıyoruz ikimiz.
Dur, daha deminki yere doğru gelmeye çalışıyorum.
Ben bayağı İlkay bir şeyler yapıyorum.
Karşıda merdivenler var. Orayı gördün mü? Aşağı düştüm.
Aşağı mı? Artık o zaman yardım edersin.
<laughs>
Adam buldum.
Evet, kesersin. Orada aşağı şey varmış ya.
O ne lan? Ne oluyor?
Kesersin.
Oğlum bir şeyler oldu. Garip garip bir şeyler oldu orada.
Kessin değil mi adam? Çünkü melek gibi yukarı çıktı bir anda.
Ben biri yerin içine girdi.
Adam bana melek <laughs> o oluyor, evet, oyun öldüğü zaman oluyor. Ya da hasar verdiğin zaman. 30 saniye sonra ölüm maçı var.
6 tane şey var. Şunu şöyle alayım, şunu şöyle alayım.
Karşıdaki adamda bakayım bir.
Havuçlarımı yiyeyim. Yalnız benim canım full değil.
Bu adam seni kesebilir mi? Demir zırhı var. XP basıyor kendine. Altın ayakkabısı var. Başka bir şey yok ki.
Benim de öyle. İşte üstünde zincirde demir olarak geçtiği için. Öyle şey de benim şey yok.
Başladı. Adam direkt yanında.
Aha. Direkt ön doğru koşacak herhalde.
Attın ona vurursun. Vurdun.
Ne oluyor ya? Yıldırım mı çarptı?
Kaçıyor.
Ne yaptı? Çok... Aa, ne oluyor?
Yakınlaşabilirsin. Aa, yandı. Geberdi.
Aa, ne oldu ya?
Böyle adam olmaz olsun. Bu ne böyle ya?
Bana niye yıldırım? Yıldırım mı düşüyormuş? Ama ben hiç böyle bilmiyordum. Bana kimse söylemedi.
Ben mi diyecektim sana yıldırım düşüyor diye.
Kimse bana söylememişti.
Bekle.
Ben de o kadar şey yapmıştım.
Hayır, tekrar başlayacakmış diyor.
Tamam o zaman. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan geldik. Birinci oyun çok kısa sürmüştü. Bu iki videoyu birleştirerek birleştirmiş oluruz biz. Ben yaparım.
Süleyman yapar. Yapar.
Abi tam chest açarken ışınlandım resmen geri döndüm.
Hepsini ben aldım sanırım. Evet, adam hiçbir şey alamadı.
Gene ben hiçbir şey alamadım.
Ben hepsini ben aldım.
Gel gel git git git.
Gel.
Çabuk gidelim şuradan.
Buradan mı? Yanında mısın? Neredesin?
Arkandayım ben senin, sen yardır. Chest var ileride. Görmeden gittin.
Valla ben şu an canımın derdindeyim. Üstümdekiler bende bir şeyler var. Tam olarak neler aldığıma bakmadım ama değerli gibi hissediyorum.
Durabilir misin biraz?
Şurada şey var, chest var, ona gidiyorum.
Arkan tamam yavaş. Arkada kimse gelmiyormuş. Ben ne almışım? Bir tane deri kask aldım. İki tane avuç, iki tane deri, iki tane okum var. Oh maşallah.
Şu bir tane yakacak var.
Yakacak. Yakalım.
Çakmak taşı. Yay var, ok yok. Yemek var, iki tane altın var.
Ok var, gel al. Ok at.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Ok attım. Geri aldım.
Teşekkür ederim.
Tekrar attım.
Oo, şimdi tek alacağım.
İki tane daha attım. Arkanda iki tane daha ok var.
Tamam, buraya gelmiyorlar.
Aldım. Seni görünce yemedi.
Evet hadi.
Gel saate. Ha, şurada eve gidelim. Evde kesin vardır.
Orta yakınız gibi. Şurası orta. İçeride biri var sanırım.
Kapı açıktı. Chest boş. Evet, içeride büyük ihtimal biri var.
Gel. İçeri girmeyelim o zaman biz. Tehlike atmayalım.
Şuradaki yere girsek, oraya daha demin girdik. Yok, girmedik oraya.
Şuradan girdik. Orada kapı yok sanırım.
Yok mu? Var gibi gözüküyor buradan.
Bilemiyorum.
Yok yok. Yukarı çıkalım.
Adam var. O sen değilsin değil mi? Koşturan yok değil misin?
Arkandaki benim.
Yok, şurada ileri doğru koşturan biri vardı da. Evet. Evet, şu an bak orada adam var.
Chest var. Nerede?
Şu ileride. Köşede. Buraya mı geliyor?
Görmedim.
Bize geliyor. İlkay. Kaç. İlkay arkanda.
Aa, geldi mi?
Kaç dedim.
O kadar hızlı geleceğini nereden bilebilirim? Adam direkt dibinde desene, öleceksin öleceksin git öldün sen ya. Senden bir alt olmaz.
Ben ölmedim, ben kaçıyorum İlkay. Yani ben sana dedim. İlkay dedim. Abi biri var dedim. Geliyor dedim.
Ben arkama baktım görmedim, şu yeşil alan uzağındadır dedim. Uzağındadır. Öleceksin, karşında biri var.
Gördüm onu da.
Gebersin ya, lanet. Yok yok, kaçabilirsin. Kaçsın kaçsın. İkisi vs atıyor, git oraya. Birbirlerini öldürecekler. Yok, sana doğru <laughs> geliyor.
Hayır, onlar team, onlar team.
Bayağı vurdu birbirlerine ama. Hayır, team değiller, kovalıyor adam.
Ben şuradan kaçayım da yukarı doğru.
Biraz hile yapalım. Chest var mı bakayım ben sana.
Burada olabileceğini düşünüyorum.
Var mı? Havadan göremedim.
Yok. Ha varmış, tamam. Zırh falan çıktı da. İyi.
Ben yokum.
Adama vuracak bir şeyim yok benim yalnız.
9 kişi kaldınız. 2 tane izleyici var. Biri benim. Gittiğin yerde chest yok gibi.
Şunların arasına acaba sıkıştırmışlar mıdır da? Sıkıştırmamışlar sana.
Hop, beni ışınladı tekrar bir.
Chest buldum.
Haritaya bakayım ben şöyle güzel bir yer benziyor.
Ama boş. 18. deydik. Burada adam var.
Oo, intihar ediyorum. Ay yapamadım.
O adam beni mi kovalıyor? Sanırsam. Aha.
Öldün de.
Okey, ölmedim canım da. Ölebilirim yani. Bir silahım olsa. Sanırım şu suda bir chest falan vardır ama.
Bakayım. Bakayım mı? Daldım içine, ben suya bakıyorum. Çok karanlık bir şey göremiyorum.
Adam çok arkamda.
Yok. Sen hala burada mısın?
Ben az sonra sanırım koşamayacağım. Yani biraz daha vardı.
Evde sandık var. Üst kat.
Adam hala kovalıyor mu beni?
Hayır adam. Evet kovalıyor. Ama girdiğin için seni göremeyecek ve geri döndü evet. Spiker oldum.
Tamam. Şu an gelmiyor değil mi?
Yok yok üst katta vardı. Hem de iki tane var şu an benim gördüğüm.
Burada adam mı var?
Yok yok. Chest chest 3 tane var.
Ha şurada bir tane vardı onun merdivenin üstünde.
Evet. Bir de arkanda var. Tam arkanda.
Ya ne çok yemek çıktı.
Arkana bakacağım.
Nerede?
Şimdi arkana bak şimdi. Sağ tarafında. La dümdüz.
Böyle mi?
Git öyle.
Gidiyorum. Ha gördüm gördüm, tamam.
Git git git. Dibindeki şeyi görmüyor.
Tam karşıdaymış. Ay işte bundan da bir şey çıkmadı ya.
İşte merdivende. Merdivende şimdi. Şimdi arkana doğru git.
Bu tarafa mı?
Evet o tarafa. Şurada çatıya doğru çıkan bir yer var ya, çatı demişim, balkon. Ve içeriye doğru iki kişi geliyor gibi sanki.
Şey. Buraya mı?
Dur bakacağım. Neredeler? İçerideler.
İçerideler mi?
Evet.
Yukarı mı çıkıyorlar?
İçeriye girmediğim için göremeyeceğim şimdi. <laughs> Bekle.
Ben buradan Tamam, çıkıyorum.
Kim? Yok yok, yukarıda.
Ha, şuradan da şey yapma yeri varmış.
Aşağıdalar herhalde.
Ben aşağı indim.
Aşağıda da chest vardı.
Aşağıda da mı?
Evet. Bak evet geri dön. O sen değil mi?
Aa, iki kişi burada.
Evet dedik. Git git git. Sola dön sola. Ha, bir daha dön. Arkanda arkana doğru yürü. Diğer tarafa. Lan arkan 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 yok yok.
Bu tarafa değil mi? Böyle.
Ha, diğer yana sola dön. Ha, yer öyle.
Ama adamlar içeride. İsmimi görürlerse bırakmazlar peşimi.
Yer yer. Yok görmüşler zaten. Adamlar çıktı. Kaç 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 geliyor.
Orada orada orada.
<laughs>
Çok yakınlaştıklarında söyle şey atacağım. Ender incisi.
Arkandalar.
Kovalıyorlar mı?
Evet dibindeler.
Dibimdeler mi?
Evet bir kare fark var aranızda.
Attım.
Şaka yaptım lan.
İlk ay.
<laughs>
Neyse, kaçmayı kesinlemiş olduk.
Adamlar zaten geri dönmüştü. Chest'i görmedin mi yukarıdaki?
İlk ay. Hayır, suya bakıyorum, şurada vardır belki diye.
Arkanda şu fena
Gördüm gördüm. Tepede.
<laughs>
Neyse. Oo tamam.
altına
Bundan bayağı iyi şeyler çıktı. Güzel.
6 kişi kaldınız. Tek izleyici benim.
Taş kılıç. Pantolonum yok. Pantolon yok.
Bak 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 aşağı doğru. O suya gireceğim. Giremedim.
Bir şeyler var mı bakarsın. Ortaya yakınım. Ortaya çok yakınım. Ben yine aynı yere geldim bu arada.
Deep match'e kalacaksın gibi. Gibi.
Ne kadar iyiler.
Bakayım ve han. Full demir elinde. Tamam tamam. Şimdi bu maçı kazanamadın kesin. Adamın elinde diamond şey var.
Belki ben de bulurum.
Video gamer diye adam var. Elinde piriler bunlar. Adam intihar edecek gibi taş kılıçlar var falan. Slayer. Bakayım. Bunlar kapışıyor burada. Black Diamond öldürdü.
5 kişi kaldık.
Evet.
Biri öldü.
Onda da mı şey var?
Diamond kılıç mı var hepsinde?
İki alanda Diamond kılıç var.
Valla ben...
Tamam tamam. Gitti gitti bu oyun gitti. Hiç heveslenme.
Hayır. Onlar birbiriyle kapışırsa ben aradan çıkabilirim diye düşünüyorum.
Evet.
Kaçmada çok şeyim.
Altta chest var. Pişt.
Onu boşaltmışlardır muhtemelen. Aa yok, boşaltmamışlar. Ama çok işime yarar mı? En azından şöyle fazla full demir gibi gözüküyoruz.
Şu şey. Karşında bina var ya.
Şu.
Aha.
O az önce girdiğim bina değil mi işte?
Çatısında şey var. İki tane şey.
Double chest mi?
Evet double chest. Birleşik. Birleşik. Bir çatısına çıkabilecek yer yok.
Çatıda ben öyle bir şey göremiyorum. Çatıda değil miyim şu an?
Bir dakika sana bakmam lazım. Evet çatıdasın ama neresinde gördüm onu? Arkaya doğru gel, arkaya.
Bir dakika şunu alayım. Şurada bir şey buldum.
Şu arkana biraz beyazlık tarafı var ya çatının.
Bir dakika şu birkaç bir şey içine atmam lazım. Çok gereksiz şeyler var şu an.
Sen çatıya nasıl çıkmayı becerdin?
Dağdan. Şunu da bırakayım. Nerede?
Arkan doğru yürü şimdi. Sol tarafına. Sol sol. Heh, dümdüz yürü, dümdüz yürü.
Sol bu tarafı mı?
Altında.
Demir çıktı, elma çıktı, tüy çıktı, olta çıktı.
Bir de double chest yapmışlar. Allah'ım.
12 tane ok var şu an. Şu karşıdaki taraf orta mı? Değil.
Şey, orta neresiydi? Yuvarlak yer vardı. Ortaya uzaksın şimdi.
Hı hı.
Evet, ortaya.
Neyse şurada havuz gibi bir yer var.
Karşındaki bina ortanın orasını işaret ediyor. 4 kişisiniz.
Az sonra başlayacak. Şu acaba o chest almışlar mıdır?
Hop düşüyorum. Düşmedim.
Çıkamadım. Hayır. Güzel bir şey yok. Suyun içinde çok karanlık. Suyun içinde sen baksan belki görebilirsin bir şey. 3 kişi kalmışız. 2 izleyici var. Ben bir pantolon bulabilseydim. Zırh eksiğim var. 30 saniye sonra başlıyormuş. Hiç hazır değilim şu an. Bakalım. Olta, yay. Bir adam acaba team diyor. Sanmıyorum. Hayır. Diğeri de team diyor. Şu an hiçbirimiz team değiliz herhalde İlkay. Bu full. Bu da full. İlkay orada mısın?
Öldün mü?
Hayır, kaçıyorum.
Deathmatch başlamış. Kaçan sensin.
Evet.
Kaç kaç kaç. Öldün sen. Bittin.
Hayır, onlar hepsi şey mi ya? Kaç? Biri öldü mü, ne yaptı?
Aa,
Üçü de team onların. Beni mi kovalıyor şu an?
İki kişiler. Evet sen kolay. Çünkü sen kolay lokmasın.
İkisi de team demişti oysa ki.
Ya ben ölmek istemiyorum.
Öldün öldün abi. İkisi de team işte. Bir bize bak bir bunlara bak. Utanıyorum senden ya.
Ölmeseydim biz de öyle olabilirdik İlkay.
Senin yüzünden öldüm ben. Arkam bomboştu. Adam koşarak geldi demedin ki sen bana. Adam geliyor dedin.
Adam orada dedim.
Atla atla arkana atla, su var.
Yıldırım çarpacak, düşeceğim.
2 dakikamız var. 2 dakika dayan.
Vurdum mu, ne yaptım ya? Ben Skyrim'deki okçuluk şeyinden kendime güveniyorum. Ama çok lag var. Vurup vurmadığımı anlayamıyorum ki. Aa! Yapma ya.
Ölmedin.
Öldüm. Aa, arkam hiç görmemiştim var ya.
Hangisi kazanacak? Bak ne güzel vuruyorlar birbirlerine. Black
Black Diamond kazandı. Neyse.
kazanamadan oyun bitti.
Aynen. O zaman sonra görüşürüz.
Video bitti.
Sonra görüşürüz.
Evet.